Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tüm Survivor izleyicilerin büyük bir heyecanla izlediği fragmanda gösterilen görüntüler büyük heyecan yarattı izleyicilerde. Fragmanda son günlerde sürekli birbirlerine sataşan iki isim olan Batuhan ve Berkan'ın şiddetli bir kavga içinde olan görüntüleri ekran başındakilere şimdiden şok yaşattı diyebiliriz. Asıl konumuz ise Batuhan'ın şimdiden neden bu kadar fevri ve kavgacı biri olduğuyla ilgili. Konuyla ilgili bomba yorum Survivor Extra yorumcusu Murat Özarı'dan geldi. Özarı'ya göre Batuhan'ı ya Avatar Atakan dolduruşa getiriyor ya da Batuhan Arakan'ı kendisine örnek alıyor. Ayrıca Özarı geçen yıl aynı durumda olan Batuhan'ı İsmail Balaban'ın sakinleştirdiğini fakat bu yıl aynı etkiyi gösteren biri olmadığı için Batuhan'ın öfke kontrolü sağlayamadığını söyledi. Bu tür analizler ve yarışmayla ilgili bilmeniz gereken ilginç detaylar için kanalımıza abone olmayı unutmayın.